İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? İlk üç terimimize bakalım. 2x'in karesi artı xy eksi y'nin karesi. 2x'in karesini 2x'i x diye ayırıyorum. Eksi y'nin karesini de eksi y'yi y diye ayırıyorum. Çapraz olarak çarptığımda 2xy eksi xy'den xy'yi yani ortadaki ikinci terimimi elde ettiğime göre ben bunları paralel bir şekilde eşleyebiliyorum. Yani bu ilk üç terim yerine 2x eksi y çarpı x artı y olan tek bir terim iki çarpandan oluşan ifadeyi kullanabiliyorum. Artık ben buraya kullanacağım ifade olan 2x eksi y çarpı x artı y'yi yazıyorum. Dikkat ettiyseniz çarpanlardan bir tanesi x artı y. Burada geriye kalan ifadelerde de x artı y'ler var. Eğer 3 parantezini alırsanız gruplandırmanın son aşamasında problem yarattığını görürsünüz. Bu yüzden denkleme çarpanları ayırma yöntemi olan terim ekleme çıkartmayı kullanıyorum. 2x eksi y ekliyorum. Eksi 2x artı y ekliyorum ki denklem değişmesin. Ve yaptığım aslında hareket şu. 3x ile 2x'i topladım. Şuraya ilk önce çarpanımı yazayım. 2x eksi y'yi x artı y olarak bulmuştuk. Şurayı da 5x artı 5y şeklinde yazıyorum. 3x ile 2x'i topladım 5x. 6y ile eksi y'yi topladım. Artı 5y yapmış oldu. Geriye kalan 3 terimimi de sırasıyla yazdım. Şu iki terimime bakıyorum. 5 parantezine aldım x artı y. Böylece yeni oluşan şu beyazla çizdiğim iki terimde ortak çarpan parantezine alma yolunu gidiyorum. X artı y parantezine aldım. Birinci terimin birinci çarpanından 2x eksi y. İkinci terimden ise 5 çarpanı gelmiş oldu. Parantezi kapattım. Son 3 terimime bakıyorum. Son 3 terimimde eksi parantezine alırsam eğer 2x eksi y artı 5'i elde ederim. Gördüğünüz gibi iki tane terime inmiş oldu. 6 terimli ifadem.
2x eksi y artı 5 parantezine alıyorum. İlk terimden bu sefer x artı y, ikinci terimden de eksi 1 katsayısı gelmiş olacak. Yani benim elde edeceğim çarpanlar 2x eksi y artı 5 yani Bursa ya da x artı y eksi 1 olmalıydı.